Teknoloji dünyasından herkese merhaba. Bu videoda daha öncesinde de incelemiş olduğum Yaşayan Fosil adlı videomda kullanmış olduğum canlının yine farklı bir modelini inceleyeceğiz. Bu modelde canlı sihirli balık. Bunu internet üzerinde buldum ve sizler için satın aldım. bir ila kırk sekiz saat içerisinde canlandığı yazılmakta. Şöyle yapacağız. İlk başta bu videoda kutu açılışını yapacağız. İçeriğinden neler çıkıyor ona bakacağız. Ardından bunu doğurtma kabına alacağız. Daha doğrusu canlandırma kabına alacağız. Beraber canlanmasını bekleyeceğiz. İlk videonun ardından canlandığı takdirde hemen başka bir video yayınlayacağım ve o video içeriğinde de bunların ilk suda canlı olan halini göreceksiniz. Daha sonrasında da haftalık periyotlar halinde sizlerle bu canlının büyümesini paylaşıyor olacağım. İçeriye geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini de açmayı unutmayın. Hadi şimdi sihirli balık nasılmış bir bakalım. Sihirli balık kutusu da bu şekilde bir ila kırk sekiz saat içerisinde canlanma garantili olarak yazmış tam olarak şurada. İçerisinden çıkan balık şu arkada görmüş olduğunuz şekilde bir canlı olacak. Yani rengarenk bir şey olmasını bekliyor olacağız. Killifish diye geçiyor bu arada bu balık. Yani akvaryumculardan da aslında temin edilebilmekte. Yaşam döngülerinin de tam olarak ne kadar olduğunu bilmediğim için size akvaryumculardan almayı önermiyorum. Zaten bu şekilde bir büyütme kiti elimizde olduktan sonra bunu kendimize büyütebiliriz. Şimdi kutuyu şöyle açıyorum. İçerisinden neler çıkacak size onlardan bahsedeceğim. Şurada ilk etapta çıkan sihirli balık yumurtası. Yani killifishlerimiz tamamıyla bunun içinde. Burada yem var. Bu yetişkin yemi olmuş oluyor. İçerisinde şöyle bir paket içeriğinde hem kürdan hem de ikinci bir kürdan hem de bu şekilde bir yem bulunmakta. Bu arada bu yemler bayağı kapkara. Normal balıkçı, e, akvaryumcularda satılan yemler gibi bir yem. Verme işlemini de şöyle yapıyoruz. Suya bir parça kürdanı batırıyoruz. Sonra buna batırıyoruz. Kürdanın ucu kadar sadece yem veriyoruz. Bu şekilde besleniyorlar. Bu arada bunlar yetişkin yemi. Bunları ilk başta kesinlikle vermiyoruz. Burada yavru yemi var. Yavru yemi de şu şekilde. Onu da açıp sizlere göstereyim. Yine bunun da içinden kürdan çıkıyor. Eğer bunları kaybederseniz evinizde kürdan varsa ondan kullanabilirsiniz. Aynı şey zaten. Bu daha ince taneli. Aynı şekilde yavrular kırk sekiz saat içerisinde canlandığında bu kürdanı içine sokup, yani önce suya daldırıp sonra bunun içine sokup kürdan ucu kadar balıkları besleyeceksiniz. Çok fazla yem atmaktan kesinlikle kaçınılması gerekiyor. Yoksa balıkları daha doğmadan ölüme terk etmiş olursunuz. Şimdi burada bir tane büyüteç, bir tane de şöyle doğurtma kabı ya da canlandırma kabı bulunmakta. Daha öncesindeki yaşayan fosil videomda bu canlandırma kabını kullanmıştım ama bu canlandırma kabının dibi çatlak gelmişti. O yüzden altından sızdırmalar yapmıştı. Bantlamakla falan uğraşmıştım ama çok şükür bu sağlam görünüyor.
Yani altı her ne kadar çizik çizik olsa da sağlam. İlk canlandırmayı bunun içinde yapacağız. İçerisinden bir tane pastör pipeti çıkıyor. Bu pastör pipeti vasıtası ile bunun içerisine döktüğümüz karışımı iyice çorba haline getiriyoruz. Daha sonrasında doğan balıkları da isterseniz bununla alıp ana akvaryumun içine atıyorsunuz. İsterseniz de direkt bunu cup diye içine döküp o şekilde de toplayabiliyorsunuz. Şimdi ayrıca buradan bir şey daha çıktı. Sihirli balık yavru yemi kullanma talimatı diyor Artemia. Şimdi bu Artemia sihirli maymun olarak da geçiyor. Bir başka videoda da bunun da yetiştirmesini sizler için yaptım. İsterseniz onun da videosunu inceleyebilirsiniz. Yani bu da ayrı bir set olarak aslında satılıyor. Bu sadece bu videoda balıkları yavruyken yemleyip daha çabuk gelişmelerine olanak sağlamak için kullanılmış durumda. Bunu da bir kenara bırakıyorum. Ayrıca içerisinden bir tane de akvaryum kumu çıkıyor. Bu kumu da öncelikle güzelce yıkıyorsunuz. Ondan sonra ana akvaryumun içine dolduruyorsunuz. Şimdi burada yazdığı kadarıyla deniyor ki eğer balıklarınız kırk sekiz saat içerisinde canlanmazsa süzgeç yardımıyla o tortuyu alın, bir yerde kurutun, tekrardan aynı döngüyü deneyin. Bir şekilde zaten canlılar içinden çıkacaktır diyor. Yani garantili demiş, yani adamlar yüzde yüz artık bunlar canlanacak diyor. Bu da gördüğünüz gibi ana fanusumuz. Standart bu tarz şeylerde gelen fanuslar hep aynı. Bu arada içerisinden bunun böyle taşlar da çıktı. Kullanılmış da başka geri mi gönderilmiş onu da anlamadım. Burada hafiften bir çizik var. Allah'tan çatlak yok gibi duruyor da artık bunu da ana fanusa geçtiğimizde çatlak mı değil mi, sızdırıyor mu sızdırmıyor mu beraber göreceğiz. Şimdi bunun başlangıcını nasıl yapıyoruz? Şuradaki kitapçığı açıyorum. Doğurtma kabına yumurtaları ekliyoruz. İçerisinde yumurtaları doğurtma kabını oda sıcaklığında içme suyu ile dolduruyoruz. Işık kaynağında otuz kırk santim uzakta olacak şekilde açıyoruz. bir ila kırk sekiz saat içerisinde yumurtaların artık yavrulayıp çıkması gerekli denmiş. Yavrular çıktıktan sonra balıkları ne zaman şu fanusun içine taşıyoruz? Renkli taşları ilk başta bu fanusun içine boşaltıyoruz. Daha sonrasında oda sıcaklığında şuraya kadar bir su ekliyoruz. Doğurtma kabındaki yavruları şu gördüğünüz pastör pipeti vasıtasıyla buradan tek tek alıp eziyet çekerek bu fanusun içine yerleştiriyorsunuz. Veya öyle uğraşamam derseniz şunu şöylece ters çevirip cuk diye dökerseniz de içerisindeki bütün tortuyla pislikle birlikte bu akvaryumun içine geçecektir. Zamanla zaten e, akvaryumun dibine çökeceği için bence çok da problem <laughs> olmayacaktır açıkçası. Yemleme konusunda da burada bilgiler verilmiş ama standart e, bileceğiniz gibi bir hafif yemleme yapmanız gerekmekte. Şimdi ilk başta ben şu sihirli balık yumurtalarını şuradaki minik kabın, doğurtma kabının içerisine dökeceğim. Ardından oda sıcaklığında suyu üzerine ekleyeceğim. Şimdi bunun içerisinden tabii ki bir paket daha çıktı. İçi boş.
Şimdi böyle toprak içerisinde korunmuş yumurtalar var. Bu yumurtaları buradan görmemizin pek bir ihtimali yok. Çünkü mikro yumurta herhalde bunlar. Bunu bu şekilde akvaryumun, e, değil doğurtma ya da canlandırma kabının içerisine komple boşaltıyoruz. Hepsini döküyoruz ki içerisinde tek bir yumurta bile kalmasın. Canlılarımızın tamamı, yani ölülerimizin tamamı canlansın. Bu şekilde içine doldurduktan sonra üzerine oda sıcaklığında suyumuzu şöyle yavaşça ekliyoruz. Çamur halini alıyor gördüğünüz gibi. Bu kadar oda sıcaklığında suyu ekledikten sonra şunu da pastör pipetiyle karıştırayım diyeceğim ama zaten çorba oldu. Şimdi bunu kırk sekiz saat boyunca ben inceleyeceğim. Canlanmalar başladıktan sonra bir video daha sizler için yayınlayacağım. Ardından da bu canlıların büyüme, e, sırasını ya da işte büyüme periyodunu videolar halinde, kısa videolar halinde beraber inceliyor olacağız. Şimdi zaman geçtikçe bu üzerinde kalan tortu yavaş yavaş aşağıya çökmeye başlayacak. Aşağıya çöktükçe şu suyun bulanıklığı artık şeffaf bir hal alacak ve yavrular da hareketlendikçe şu görmüş olduğunuz büyüteç sayesinde görebileceğiz. Bu videoda bahsedeceklerim bu kadardı. Canlılar ilk canlandığındaki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.